GTA ekranlarından merhaba sayın dostlarım, ben Yasin. Oo, çok güzel bir şey açmışım ya.
Ben Ahmet Burak.
Emin değilim.
Bu
Ben de Serhat.
Yanımızda da Serhat abi var.
bu nasıl atlayacağız? Evet,
Hadi atla.
Merhabalar.
yanımızda Serhat var da. Nasıl atlayacağız lan?
Ha, E mi?
Allahu Ekber.
Nasıl atladın lan? Ha, space'miş, space'miş. Bugün paraşüt yarışlarından herkese tekrardan...
Space.
Hoş. Oğlum ben nereye gittim?
Merhaba.
Paraşütü açmak
Ama
Bu uçuyoruz Yasin bugün de ya.
gerekiyormuş.
bugün de bitirdik maşallah.
Yapıyoruz.
O önden giden kim o önden giden?
Kesin Serhat abi.
Kesin.
<laughs>
Değil mi? Vay, nasıl gülüyor. <laughs>
İyi gibi gidiyor adama bak. Abi Q ne lan? Aa, burada ben giriş yapmadım. Yasin girişiyle idare et.
Ya bugün de birinciyiz.
Ahmet Burak'ın kanalına da gidip izlemeyi unutmayın. Orada da güzel videolar var.
Evet, Yasin kanalında açıklama kısmına koy.
Monitörde.
Siz de izlemeyi unutmayın.
Allah razı olsun.
Ben de sanki çok abone var da sana yönlendiriyorum.
Evet,
Olsun.
evet, abone olun.
Olsun oğlum, YouTube şey yeni kanalları daha fazla öneriyor. Benim kanal biraz eski olunca o kadar çok önermiyor.
O da var aslında.
Yani senin videonun önerilme yüzde ihtimali benden daha fazla.
Hadi Roblox çekelim hadi. Doğru. Roblox çekelim %100 önerilelim hadi. <laughs>
Değil mi?
Minecraft da olur mesela.
<laughs> Minecraft'ta ben okeyim bu arada. <laughs> Bir şey değil mi?
Minecraft'ı ben de okuyayım Roblox yerine.
Roblox neyse de Minecraft'ta ben okeyim yani.
Minecraft kötü oyun değil ki.
Minecraft'ın kitlesi kötü yani.
Sadece veletler bozdu. Aynen. Velet dediğimiz kısım hatta. Veletler demeyelim.
Bir tane böyle çok bilinen bir YouTuber'ı takip etmek istiyorum fakat kitlesi yüzünden takip edemiyorum.
Aynen aynen.
Bu aşırı kötü. Hayır, 5 puanına.
Oğlum ben 130 puan yaptım. Böyle yardıra yardıra gidiyorum.
Kalkanın içinden geçin.
Ya
Bu arada sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Ah, hastayım.
Oğlum, Ahmet Burak öldü.
evet, öldü
Aynen videodan önce.
Cenaze işlemlerini en yakın zamanda ikindi namazına <laughs> mütaben.
arkadaşlar.
Hayır, şey gibi checkpoint kaçırdım neyse.
Halledecek.
Ne yapacağım?
Bu ne oğlum? Bu full manzara evet. Bir FPS açısında. Oo FPS'e girmeyin. FPS'e girmeyin.
Ölürsünüz.
Ya
Oo, oh, hakikaten FPS'e girmeyin.
<laughs> kafa güzel oldu.
Girmeyin. Boş verin, çocuğunuz olmaz.
Bu sefer de sesim patlamıyor değil mi de gülürken?
<laughs>
Derken patlıyor. Oo, ah, ah, sen gülmeden mikrofon patlar mı hiç?
Patladı.
Ben öldüm mü?
F1 alayım da. Aha.
Al.
Ya Serhat abi ne ara bitirdin ya? Kesin rüşvet var bu işte. Bak ben sana söyleyeyim.
Çok saçma öldüm. Çok saçma öldüm.
Oraya mı konacağım?
Lan. Oğlum ben niye doğmadım?
Ha? Aha, oyun dondu. Bir şeyler oldu. Ne oldu lan?
Lan. DNF ne alaka? Lan.
Yeah.
Aa ben öldüm.
Ölünce bitiyormuş ki.
260 puanı.
Yasin bugün de <laughs> öldük.
Siz öldünüz mü lan?
Kafa attım ben.
<laughs>
İyi güzel RP ver.
<clears throat>
Oh yeah.
Boy.
Ay.
Ay. Aa bu ne lan? Aa.
Kendime yine bin basıyorum arkadaşlar.
Aa arabanın önü yok. Aa.
Ölüm yok.
Ha.
Senin formüle yarışında şeyi çok hoşuma gitti ya. Geri geri gidiyorsun ya. <laughs>
<laughs> Yılan. Ben Yasin'e bin bastım. Yasin kazanacak.
Oğlum araba seçmedim, bir dursaydım.
Bu arada benim bildiğim kadarıyla ya bilmiyor da olabilirim. Yanlışınız varsa düzeltin.
Hı.
Formülede geri vites yok.
Yok, doğrudur.
Evet evet yok.
Doğru diyor.
Şşş.
Oğlum
Ben götürürüm. Ben yanlış arabayı aldım bu arada.
ben de.
Hadi bak.
Evet Allah'ım. Yasin o güzel oğlum uçuyorsun sen.
Tezeract aslanım.
Ya biz de bilirdik.
Yasin
Elektrikli.
laglı laglı gidiyorsun.
Bak, ben laglı değilim arkadaşlar. Bunu anlayın.
<laughs> Serhat.
Laglı da olabilirim, emin değilim.
Oğlum benim videoyu izleyince gör. Oo drop girdi. Sorun sizde değil bende.
Bize değil arkadaşlar biz.
Oo.
Ana
Ahmet Burak sağ böbreğini satıyor.
Oo oo kaplama yok. Drop var. Üf.
görüyorsunuz arkadaşlar. Taşıyorlar beni.
Evet. Bugün de havada yarış yapıyoruz.
Kaplamaları direkt yükleyen hızlı bir bilgisayar istiyorsanız Mahşer Eko. Siz de Mahşer Eko alın.
Tam size göre.
Lansmana özel fiyatlarla.
<laughs> Ya bir git.
Mahşer kanalına Yok, Mahşer kanalına abone olun. %10 indirimi kapın.
Arkada böyle şeyi çalıyor.
Asansör müziği. <laughs> Aynen öyle.
Islıkta çalınan müzik var ya. Dın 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 dın
Yapma yapma.
Kanka
dın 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 dın. O ses.
o kısaca 2010 Minecraft video arka planı.
<laughs> Bırak o.
<laughs> Aynen aynen. Efe oyunda, Efe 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 oyunda. Hatırlıyor musun lan onu?
Ne yazık ki. Ne yazık.
<laughs> Maalesef.
Keşke hatırlamasaydım.
Görüyorsunuz gençler.
Al.
Hemen bakın önden baslar gitti.
Bu arada bazı gündem hakkında birkaç şeyler konuşalım ya. Yeter bu kadar sustuğumuz. Hey.
Boş yaptım boş.
Evet konuşalım Yasin Bey. Ne konuşalım?
Konuşalım evet.
<laughs>
Nereye gidiyor bu Türkiye'nin hali?
Allah'ım. İnşallah Silivri'ye gitmem. Amin.
<laughs> Amin. Gitme.
<laughs>
Yasin nereye gidiyor bu Türkiye'nin hali? Nereye gidiyor bu vergiler?
Kanka nereye gidiyor şu an? Bence çok belli. Vergi konusuna girme kanka. Davalık. Bir şey deme davalık.
Girme diyor.
Abi hayır.
Nefes alma davalık.
Yok.
<laughs>
Bahsetmeyin bak vergi dedikçe vergi kitleniyor bana aman diyeyim.
Ya bak şu an vergi geldi.
Evet bak video vergisi.
<laughs>
GTA 5 oynama vergisi.
Araba kullanma vergisi. <laughs> Oturma vergisi.
Evet, Mansur Yavaş 3 TL atmıştı.
<laughs> Demiş
<laughs>
Şaka bu arada, maaş başkanım. Yanlış anlamayın. Tamamen şaka amaçlı.
Evet, siyasi içerik yok.
ebe veletler siz kim köpek <laughs> vergileri şey yapma.
Burayı kesin lan, davalık olurum.
Siyasi. Sonra yarın kanal kapanıyormuş falan.
Hangi kanal?
Kanal kapanmaz durur büyük bir... Yani hangi kanal? O da olabilir. Kanal kapanmaz büyük bir ihtimalle de artık maaşları göremez.
Silivri'den merhaba.
Ya da eski kanal sahibi hapiste falan.
Artık Silivri'de duvarlar kafa atarak giriş yaparız.
<laughs>
Değil mi? Amcamı döverim.
Kanka bak sana izlenme taktiği vereyim mi?
Bekliyorum.
Videonun başına gece 3'te ve sakın denemeyini koyun.
Ver bakayım.
Tamam mı? %100 1 milyon izlenme.
Ya o eski mi? Ya o eskimedim o ya.
Ha, yok hala var.
Yok abi, hala iş görüyor ya. Yani eski ama tutan.
Yasin
Efendim.
bir ara gel de gece 3'te stres çarkı çevirelim. Çok tehlikeli olsun.
Kanka gece
Gece 3'te ses çarkı çevireceksiniz.
3'te stres çarkı çevirirsen üç harfliler mumyalar diye hatırlıyorum ama YouTube'da öğrendim.
Evet evet.
Tabii abimden öğrendim. Abimden öğrendim. Başarım kazandım. Yay!
Yeah, ikinci oldu. Hepinize GTA 5 ekranlarından merhaba.
Yani
Ben Ahmet Burak. Bugün yanımda Yasin ve Serhat var.
ben ya.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bu arada ben bir tık en hızlı arabayı almış olabilirim.
Merhaba.
Merhaba hoca.
Abi o nasıl araç? O nasıl araç? Serhat Ahmet Burak.
Laklana laklana. Laklana laklana.
O nasıl araç?
Efendim.
Kanka su yok ya.
Bilmiyorum.
Oha su yok lan. Ne?
<gasps> Patladım.
Aaa suya girdik. Aa!
Ben patladım lan.
Oğlum siz patladınız, suya girdiniz. Ben hala üçüncüyüm.
<laughs>
Aa ikinciyim.
Al Yasin orada dikkatli ol.
Oo, şu an oyun gitti bende.
Allah Yasin dikkatli
Bir video yaydım bari.
Oğlum şu an çok garip şeyler oluyor.
gelin oradan. <laughs> Valla ben birincilikteyim.
Ne oluyor? Tamam, Streamlabs'ten açmayacağım kaydı. Yemin ederim açmayacağım Streamlabs'ten ya. Ya Streamlabs şeyden 1080p kayıt almak için demiştim de ekran kartını açacağız. Bak. Neyse bu yarış geçti, sonraki yarışta açarız.
Al. Sağ Yasin patladı. Ah.
Gündemde olan bir konu hakkında konuşalım demişsiniz. Konuşalım.
GeForce Now bence. Yani
Bu okullar nereye gidiyor?
O da var. Okul
fiyatlarını biliyorum.
Oğlum en güncel konu şu an araba vergi şey altı at vergi değil.
Araba vergisi.
<laughs> Aynen aklım fikrim vergi değil benim.
araba indirimleri.
Şey
<laughs>
<laughs>
60 aylık taksit süresi arabalara 120 bin altına. Şu an şeyde o var gündemde.
Evet.
60 ne? 60 bin aya mı?
60 ay 60 ay 120 bin TL altına.
60. O ensesi ben dinleyeyim.
GTA'nın hızlı yüklenmesine ne diyorsunuz?
Güzel olmuş yani yapan ellerine sağlık.
GTA'nın yüklenmesi bence de güzel. Bence de güzel. Ama şey işte kaç ne kadar dolar? 10 bin dolar vermişler herhalde.
10 bin dolar. De yani koskoca Rockstar bu zamana kadar yapamadı.
Evet, biraz az değil mi ya?
Yani ya
Bir tane mod yapımcısı bunu çözdü.
Yani ayıp GTA.
Yani çok ayıp olmuş.
GTA mı Rockstar. Ama yine de yapanın harbiden ellerine sağlık. Yani güzel yapmış.
Yani
Nelerini oynamışlarsa güzel olmuş evet. Bence zaten GTA böyle olmalıydı.
Aynen aynen. Pek yani bu kadar
25 saniye desen giriyor.
işte çıktığı zaman
bu kadar sene sonra gelmesi peki? Neden bunu o zamana
yani
O ayrı bir konu.
kadar çözemediler?
çok adil değil ya.
O ayrı bir konu. 8 sene sonra gelmesi öyle neyse.
Yasin oradan dikkatli gelin.
Bazı şeyleri sorgulama diyecek.
Ya bak zamanda
Onu oraya kim koydu? Onu oraya kim koydu?
açılması hakkında meme yapıyorlardı. Artık yapmazlar.
Aynen aynen. Oğlum açılması.
Ben online'a bağlanırken şahsen kendimce söylüyorum. Bir banyoya girdim.
Onu ben de yaptım.
Banyoya gidip geldiğimde sonra hala açılmıyordu yani. Ya, yok ya.
Oğlum ben açılmasını beklerken çay demlemiş adam. Sonra hata verdi açılmadığı için.
Bize timed out diyor ya.
Aynen aynen.
Eyvah.
Yasin ben ikinci turdayım. <laughs>
Ben hala üçüncüyüm. Ahmet abi.
Yasin abi.
Ahmet abi.
Yasin abi.
Ahmet abi düştüm ben abi.
Abi.
Tamam abi. <laughs> Birbirimize abi deyip Serhat'a abi demememiz peki.
<laughs> Birbirlerine abi çekiyorlar.
<laughs>
Lan Serhat.
Yani
<laughs>
Beri bak beri.
çakallar. Köpek.
<laughs> Efendim abi.
Bak kendini nasıl biliyorlar?
Ya Yasin.
Kendimi bıçaklayacağım.
Oğlum ben stunt yapıyordum.
Efendim.
Patladım.
Aşağı mı düştün lan? Ne oldu sana öyle?
Lan o.
He.
Ha, o yani patladım derken stunt ne?
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Helvanı kavuruyor.
Süper de karakter.
O siyah borular en sevdiğim.
Oğlum. <laughs> Ben patladım yine. Yeter ya. Araba
Nasıl olsa sonuncuyum. Şu bir tane grafik ayarını da oynayayım da.
Bina.
Serhat.
Yasin'in arkasındayım.
Serhat abi. Lan Yasin. Yasin ikinci misin?
Abi ben durdum online'dan grafik ayarı yaptı.
Oo.
Sen hala nasıl üçüncüsün?
Fişek. Ben de stunt.
Aa,
Oo. Oo çok güzel stunt yaptım da. Kötü çarptı.
Bu Yasin suya girdi.
Oğlum ben alevli ağaçların oradayım lan. Hatta orayı da geçtim. Bu arabayı seviyorum. Ama yol tutuşu çok kötü.
Yasin abi öpücük kondurayım mı abi? <laughs>
abi kusura bakma geyik değilim.
Ananı. Of.
Ben de çarptım, ben de çarptım, ben de çarptım.
Serhat ayıp oluyor ama.
Tövbe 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 tövbe.
Aa o kim önümdeki? Ha, altımdaymış.
Kim önümdeki altındaymış.
Oğlum ben wallride yapıyorum burada.
Biz de burada fakir fakir borulardan geçelim. Yani hayat nelere kadir arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu arada ufak bir hemen bir konu hakkında daha konuşmak istiyorum. Yani yine o konulara geleceğiz de. Şimdi ben şahsen hani kendi açımdan söylüyorum vergi konusu abi.
Hangi konu? Ha, tamam buyur.
Ben Evvelsi gün alan adı alacaktım. Bir tane alan adıyla bir tane hosting adı alacaktım. Aldım normal ürün. Normal ürünün fiyatı 35 lirayken vergilerle 48 lira oldu.
Fiyatı.
Ya abi vergilerle birlikte nasıl 48 lira oluyor ya?
Yasin. Hadi onu geçtim.
Yani
Bak mesela arabadan konuşalım. Volvo S60.
araba daha da kötü.
Bak Volvo S60 yeni çıktı. Araba 700 milyar. Arabanın vergisiz fiyatı orada yazıyor 250 milyar. Vergisiz fiyatı sıfırı. Yani sen hesap.
İki tane de devlet al.
Ha.
Yok, iki tane değil aslında.
Devletimiz var olsun. Devletimize vergi her zaman az.
Yani devletimize S60 almayan da ne bileyim.
Evet, devlete laf söylemiyoruz.
Yani değil mi?
İşte bakalım şimdi
Devletimiz öyle
Bak
telefonlarda.
devam.
avukat diyorsa bunu demeyeceksin kanka.
Aynen.
Avukat diyorsa tutacaksın.
Şimdi telefonlarda bayağı bir düşüş var ama o güzel.
Bu da adam hukuk okuyor. Telefon, telefon.
Gördün mü onları Yasin?
Yok benim telefonla çok fazla alakam yok.
Birkaç mesela Xiaomi'nin bir tane telefonu veya Samsung'un rastgele bir telefonu diyelim.
Ne?
3 milyardan 2 milyara inmiş veya böyle 5 milyarlık telefonlar falan 3 milyara inmiş hep.
Çünkü ya şöyle bir şey var şimdi. Diyelim telefon 85 dolara getiriyor ama 200 bin 200 dolardan işlem 200 dolardan vergi kesildiği için Xiaomi, ondan sonra Oppo Türkiye'de şey yaptığı için, kurduğu için.
200 dolara satıyor. Fabrika.
Türkiye'ye özel fiyat çekmeleri peki niye zor?
Onu yapacaklar işte şimdi.
Allah Allah. GeForce Now gibi olmasın da
Aman.
<laughs> yabancı diğer ülkelerde 50 liralık şey Türkiye'de 75 lira olmasın da.
Ha, yani GeForce yani, yani GeForce Now'ın fiyatlandırması yani Turkcell'le alakalı yani.
Abi o GeForce Now Nvidia'ya atıyor. Nvidia alıyor, diyor ki bizim Türkiye sunucuları özel sunucu açtık. Onları Turkcell belirler diyor.
Bak mesela telefon konusuna geri dönelim.
Ya bilemiyorum ya. Her şey büyük sıkıntı. Hı hı.
Sen ne yapıyorsun?
Anana
Bak abi nereye gittim?
Bak mesela ben bu telefonu 1800 liraya aldım şu an kullandığımı.
işte
Hı hı.
Geçen baktığımda 3 milyardı.
yalan 5 milyon aldı.
Şimdi yine 2200 mü 2300 liraya mı ne düşmüş yani.
<laughs>
Bak mesela şu an
Arkadaşlar Ahmet çok bize söylemiyor.
zengin miyim? Ayıp.
Ahmet zengin. Ahmet zengin bu arada arkadaşlar.
<laughs> Değil.
Yap
400 liraya monitör aldın ya kardeşim, zengin. Sus, sus. YouTuber'lar da iyi kaldı.
1000 liraya mı?
Aynen aynen.
100 bine monitör aldı.
E bak şu an 1900 lira olmuş. Ha yine düşmüş.
Yalıda oturan
Ben bir tane monitör alacağım 1300 lira satayım.
<laughs> Mecidiyeköy sağ olsun.
Aha. <laughs> Hafif çıtır hasar.
Orada yok lan yok.
<laughs> Öyle giriyorum.
yine 100 bin bastı.
Ben zaten burayı keseceğim ya.
100 bin. Wow.
100 bin basamazsın da hadi hayırlısı.
Herkese GTA ekranlarından merhaba sayın dostlarım. Ben Yasin.
Merhabalar.
Yanımda Ahmet ve Serhat abi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin.
Valla bu
Sen de benim videoma hoş geldin. Daha deminden.
Eyvallah eyvallah. Adem sıcak sıcak hemen Ahmet Burak. Oğlum dur ittirme. Serhat abi hayatımı kaydırdığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Yasin.
Allah razı olsun abi.
Serhat selamünaleyküm. Görüşürüz.
Anan
<laughs>
<laughs>
Ya birincilikten sıkıldım biliyorum.
Bugünkü gündem konumuz Ahmet Burak'ta vergileri birazcık konuştuk.
Evet. De
Bugünkü gündem konumuz bilgisayar.
geçen 500 bin liraya vergi, 500 bin lira vergi ödemiş Ahmet.
bilgisayar evet, sistemi çöp yayalım.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi oradan
Sistemi çöp arkadaşlar ama GTA kaldırıyor ya.
yani GTA kaldırması en önemli özelliği.
Yani. Tabii zamanında bilgisayar alırken
Geçen 3090 parça verdi. Özel.
Oğlum zaten şu
aynen 3090 Special for Ahmet yazıyordu üstünde. Ben kendi gözlerimle gördüm.
yani.
Elmas kaplamalı.
<laughs> Kardeşim onlar şimdi <clears throat> girmeyelim oraya.
<laughs> Kauçuk titreşimli.
10.000 like gelirse paylaşacağız videosu.
<laughs> Babayı al.
Duyuyorsunuz 10.000, Ahmet Burak 10.000 like gelirse paylaşıyormuş hemen 10.000.
10.000 like gelirse o ekran kartını çekiliş yapacağım evet.
Bu arada bir şey değil mi? 10.000 like gelirse ne yapacaksın lan cidden bu videoya?
Gizli.
Bir nude atman yok mu?
<laughs> Var var. Hadi öyle <laughs> şey yapamadınız böyle yapın.
<laughs>
Link yapacağız.
Telegram adresimize katılmayı unutmayın.
<laughs> Telegram sıcı.com.
Aynen. Mahşer.com yakında hizmetinizde.
Mahşer.com.
Evet Yasin'im de kanal aç. Oo Yasin. İnsan gibi gel.
Efendim.
<laughs> Aa, lan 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 gidiyordum.
Tamam. Au.
Aa.
Au.
Oğlum bu ses efektleri var ya, videonun belli başlı kısımlarını koymak lazım. Yasin ben patladım biliyor musun?
Değil mi? O aşağı düştü. Hadi bay bay. Birinciyim ben.
Görüşürüz.
Tövbe de lan.
<laughs>
Şimdi bugün konuşacağımız konu ülkenin bazı kesimleri.
Peki onu geçtim.
Evet. Evet.
Biz neden eğlence videosunda bunu konuşuyoruz da daha çok insanların moralini bozuyoruz?
Evet, niye?
O da doğru lan. Ya hadi eğlenelim. Woo!
Huu,
Alkol, bira. Woo!
huu. Sigaralı story attım, çok havli oldu. Huu.
Oo, Red Bull içtim, havli oldu.
Bu video pandemi koşulları içerisinde çekilmişti.
<laughs> Konuş avukat abi.
<laughs> Aynen aynen. Sosyal mesafe. Sosyal mesafeyle çekilmiştir.
Savun bizi.
Oğlum benimle ne alakası var? Neyini savunuyorsun oğlum manyak?
Birbirimizin arasında en az 300 kilometre vardır.
Yasin ben yine patladım. Bu araba dönmüyor biliyor musun?
Ne aldın sen? Tezeract mı?
Aa, Deviant. Deviant.
O ne lan? Deviant şey ismi gibi.
Ya AIDS ya değişik bir şey ya ne bileyim.
Site ismi gibi Deviant.
Ya şimdi gördüm seni. Yo Deviant değildi bu galiba bilmiyorum. Bakarız. Ben FPS sürmeyeceğim Allah korusun.
Aman diyeyim ha. Bu arada oyunun sesi gelmiyor. Hani niye oyunun sesi gelmiyor falan diye sormayın. Kulaklık çıktı. İçinde onu şey yapmak için GTA'yı tekrar kapatıp açmam gerekti. Ben de oyun sesi gelmiyor arkadaşlar.
Yasin de çok üşengeç ya.
Yani GTA'da duymanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Olursa söyleriz. <laughs>
Oğlum takla attım lan havada. Oo.
Ben bir itirafta bulunabilir miyim? Bunu Ahmet Burak'a da söylemiştim de.
Evet.
Hadi ilk Ahmet Burak'ın videosunda söylemiştim. Onu izlemeyi unutmayın. Bu videoda da benim bir itirafım olsun bu kanalda ilk.
Sağ yukarıda çıkacaktır oradan bakarsın. <laughs> Sol yukarıda pardon.
<laughs>
<laughs>
Ulan sen ne şeysin lan? Yok.
Evet. Reklamlar.
Evet, hala kanalıma abone olmadınız mı? Güzel videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
Tüh, ne yapsak ki?
Survivor.
Atviber.
Hiç.
Şimdi ben normalde bu kadar çok konuşan birisi değilim. Sadece hani videoda şey yapsın diye konuşma olsun diye.
Ya
Yoksa ben susarım. Girerim Valorant'a, CSGO kaydı açarım. Ve hiç konuşmam. O kaydı açar YouTube'a yüklerim yani. İzlenip izlenmeme sorumunda değil. Fakat bu kafadan kurtuldum yakın bir süreçte. Dedim ki yani çok konuşayım. İnsanlar çok konuşanı seviyor.
ya normal önceden
Ama bazen de çok konuşmak zararlı oluyor yaz.
Değil mi? Örnek Ahmet Burak diyor.
<laughs> Ama
<laughs>
bunu diyen de
cidden yani ben çok fazla konuşuyor gibi olabilirim ama ben de değilim yani.
Şaka bu arada. Ahmet Burak bir cümleye giriyor. Girdiği cümleye sıçıyor.
<laughs> Aynen.
Cümlesiyle sıçıyor.
ya ben nasıl giriyordum videoya ya diyor.
<laughs>
Ya unutkanlık tabii had safhada.
Evet. Bu arada kanalımda ilk defa bir devlet erkamı, özel avukatsın değil mi abi? Herhangi bir
Hayır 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 yok, yok öyle bir şey.
<laughs>
Oğlum ya yorumlarda bana yazacaklar bırak.
Serhat abi benim bir tapu işi vardı abi.
Bak.
Onu
Ya
<laughs>
ver.
işte onlardan sıyrılmaya çalışıyorum. Bak onlara bakmıyorum.
Evet, tapu işleri için Serhat'a ulaşabilirsiniz.
Abi bizim Renault Megane var. Renault Megane var, arkadan vurdu. Ona bir dava açsana dayı.
Evet, Serhat'ın numarasını açıklamalar kısmına koyuyoruz, oradan ulaşabilirsiniz.
Yer.
0537 683 17 33 attım şu an, tamam.
Bir şey diyeyim, gerçek numara çıkıyormuş. De çıkma olasılığı var.
Ha,
Yalandır. Ararsanız bundan ben sorumlu değilim. Bunu da videoda söylüyorum.
<laughs> Oğlum bir ara öyle bir şey yapmıştım ben. Rastgele sallamıştım numarayı. Tuttu lan.
De bundan 2 yıl önce falan böyle rastgele kişilerin telefon numarasını kaydedip WhatsApp'tan profil fotoğrafına <laughs> bakıyordum.
<laughs> Oğlum benim bir anım var.
manyak ya.
Şey, benim işte eski bir sınıf arkadaşımın herhalde teyzesi. Aynen teyzesiydi. Artık benim numaramı nereden bulduysa o da sanırım bizim akrabamız. Çocukla akraba çıktık sanırım. Öyle bir şey vardı. Her neyse. Oo ben duvara kafa attım. Gelsin merhaba canım.
Merhaba canım.
Dur söyleyeceğim. Heh, sabahın 10'u mu 9'u mu ne? İşte okula gitmeden önce. Abi çocuğun teyzesi beni arıyor. Ahmetçim nasılsın? Çocuğum işte nasıl gidiyor falan filan.
Bebeğim.
Ne olduğunu da anlamıyorum yani. Uyku sersemiyim.
<laughs>
Abi diyorum bir kadın konuşuyor.
Evladım.
Orada da diyorum işte siz kimsiniz falan filan diyor.
Siz kimsiniz? Ne kadar terbiyesiz oldu bu abi ya.
Oğlum. Evet de.
Siz kimsiniz nedir ya?
Terbiyesiz.
Sen kimsin teyze? Diyeceğim böyle.
Ee, Abi yani uyuyordum ama orada yani bayağı uyuyordum.
Böyle.
Ahmet, balla pekmez gitmiş yavrum git.
Rüyamdan kaldırdı beni. Burada onda selamlar. Burada selamlar. Allah senin belanı versin bak.
<laughs>
Her neyse.
Espri.
Ya kad ha işte gönder ya işte.
Bir dakika, buradan selam gönderebiliyor muyuz? O zaman buradan Mehmet'in Allah belasını.
<laughs> İşte diyorum siz kimsiniz? Ay halam kıyamam sen uyuyorsun falan filan. Ya kadına kimsiniz diyorum. Hala işte uykandan mı uyandırdın falan.
Git lan.
<laughs>
Ya en sonunda kendimi zor tuttum.
<laughs>
Kadının yüzüne kapadım telefonu. Ve o gün de sınav vardı.
Ah,
Evet. Erkenden uyandırdı beni ya. Bu da böyle bir anıydı artık ne yaparsanız yapın.
Sonra kadın tekrar arayın. Ben devre dışı kaldı pet.
Oğlum Ta'ya döndük lan.
Sonra bir <laughs> hakim reklam yap.
Evet, bugünlük kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, outro olarak bunu kullanacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu videonun ortasında da söylemiştim. Birkaç gün video gelmeyebilir. Kusura bakmayın. Zaten 3 gündür falan video atmıyorum. Biraz hasta oldum. Helal edin. Evet, kanalıma abone olup zil butonuna basmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.